Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Antarktika'dan kaçmacı oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle kostümümüzü giyelim hemen şuradan. Ben Roblox'lu kostüm almıştım. Arkadaşlar şuradan gidelim hemen. Aa, ya bayrak mı ya? <laughs> Arkadaşlar ben time. Aa, süre. Süreyi başlatıyoruz burada. Doğu Pole be. Doğu Pole neresi? Doğuya gitmiyor ayrıca burası. Kız bekle beni. Arkadaşlar ne zaman sabah oldu ya? Gerçekten ne zaman <laughs> sabah oldu? Ben kostümü giyer giymez sabah oldu ya. Aa, Balina. Balinacığım ne yapıyor? Türk müsün? Baba, baba, baba ben Türk'üm. Korkmaz ölmez. Türk müsün kardeş? Türk geçmiyor ya. Aa! Of, çok iyi. Ah. Kaç dakikada bitiririz acaba ya? Bence 6 dakikada falan bitiririz. Ah! Lafın üstüne geldi Allah. Anne merhaba. Merhabacık. Merhaba kız. Git. Türk olan yanıma gelsin. O Türk mü? Yok. Ben onu kurtar. O Türk adam. Türk. Helal. Takip ediyor mu? Kanka beni takip ediyorsan videosundasın. Gel gidelim. Gel. Türk bayrağıyla gidiyoruz. Türk buldum lan gerçekten. Ah. Şöyle. Kanka gel kanka. Gel. Gel. Arkadaşlar bu adam düşerse yardım ederim ya. Şimdi Royal kilit açıldı mı? Aa, açılmış evet. Gel kanka. Gel. Türk bayrağı. Arkadan gel. Gidiyoruz şu anda. Türkçü bak. Burada sanki kafana taş düşmesin yoksa zorlarsın. Gel kanka. Videodan sonra ben buna istek atabilirim. Ay. Çakıldı. Çakıldı ya. Neyse onu birinci kalkta zaten bekleyeceğim. İstek atacağım videodan sonra. Allah. İnşallah yetişirim ya. Ben orada bekleyeceğim. Fırtına var. Şöyle gidelim.
Şu Türk bayrağını indireyim de. Ya kanka gitti ya Türk. Türk gitti. Azıcık yavaşlayacağım Türk gelsin diye. Şu anda 3 dakika oldu. Ya Türk gitti ya. Türk gitti. Türk gitti de ben kaldım. Burada sadece ben mi varım Türk olarak ya? Arkadaşlar bu arada bu oyunda sizlere şey de göstereceğim. Bug'ları da göstereceğim bir tane videoda. Yani hemen bu serinin devamı bitiyor. Başka seride göstereceğim bu seride. Uy. Oo, gördünüz. Burayı hatırlıyor ya, burayı hatırlıyor. Hop şöyle arkadaşlar. Oynamalarda internetten çıkmayacak. Bunu da hatırlasın benden. Başlıktan da adını yazıyor. Okuyun, girebilirsiniz isterseniz oyuna. Bakın arkadaşlar buradan düşer yani ölür. Arkadaşlar bu arada burada herhalde bug var. Çünkü arkadaşlar bakın şuradaki dağ var ya. Şu dağ. Gördünüz. O dağdan şuraya inebiliriz bence. Ha. Çünkü oyunda bug'lar var. Neyse bug serisinde göstereceğim. Onun adını yazmayacağım. Bu videodan bakarak girebilirsiniz oyuna. Hadi bakalım. Bu arada para bayağı. Param çok pahalı. Yani istese beni alamaz adam. <laughs> Oyun yapımcısı hariç. Şöyle geçelim. Ay düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Oh. <coughs> Şu adam beni takip ediyor ya. Arkadaşlar herhalde... Aa bekle, gelme gelme. Aa Arthur. Aa herhalde bu yanlışlıkla bu takımı seçmiş. Aslında Türk herhalde bu. Gel kanka. Allah'tan bir tane daha Türk var ya. Çünkü bak yanımda duruyor. Yanımda duruyor bu Arthur. Bak gördün mü? Türk olabilir. Herhalde Türk ya. Kanka gel bak, Türk'üm ben. Arthur çünkü ismi. Çince bir şey geçmiyor isminde. Hop. Roblox'ta Çince bir şey değil. Ya da Roblox'ta Çince okuyamazlar.
Ya saat Çince çok zor ya. Okumak yani zor. Ya sen ben Çin okulunda olsaydım nasıl yazı yazacaktım ya. Bütün Türkler düşüyor. Oğlum neden düşüyorsunuz? Tek düşmeyen Türk ben miyim? Hop. Ah. Arkadaşlar belirli kampa kadar gelecektim. Bu serinin devamına getirmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.